Kuş yemi de var ha. Kuş yemi de koysana mı?
Ya içinin biraz o taraftan.
Bülent abi bunu da ben sana vereyim, o tarafa koy. Açtım orayı. Akdeniz Belediyesi olarak e, deprem oldu biliyorsunuz ülkemizde, hepimiz çok üzüldü. Hem insanlarımıza hem hayvanlarımıza da yardım etmeye devam ediyoruz. Daha önce deprem bölgesine gitmiştik. Hem mama e, hem battaniye, bu şekilde yardımlarımızı canlarımıza götürmüştük. Dönüşte de yardıma muhtaç olan hayvanlarımızı alıp tedavilerini yapıp sahiplendirmiştik. Bugün de aynı amaçla tekrar e, deprem bölgesi Hatay'a doğru gidiyoruz. Oradaki canlarımıza hem yem hem battaniye, kuşlarımıza yem e, götürüyoruz. Tekrar yardıma ihtiyacı olan canlarımız varsa da belediyemizin aracıyla alıp kısırlaştırma kliniğimize, bizim kendi kliniğimize getirip burada tedavilerini yaptıktan sonra sahiplendireceğiz. E, herkese geçmiş olsun diyoruz. Yaralarımızı hep birlikte saracağız diyoruz.